Merhabalar değerli takipçilerim. ZÜLBİYE NiN HOBİLERİ YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun kıymetli takipçilerim. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim ve birlikte öreceğiz. Şöyle yavru ağzı modelim var. Bu modeli birlikte işleyeceğiz inşallah ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağız. Ben her zaman olduğu gibi şöyle alt zincirini hazırladım ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz. 3 tane zincir çektim ve 3. zincirime şöyle bir trabzan işledim. Tekrar aynı yere bir trabzan daha. Tekrar aynı yere bir trabzan daha. Şöyle bakın. 3 zincir çektim ve 3 dördüncü zincirime şöyle 2 3 düz olarak trabzan işledim. Ve tekrar 3 tane zincir çektim ve üçüncü trabzanıma işledim. Aynı yere tekrar bir trabzan daha ve toplam 3 tane trabzan işliyoruz kıymetli takipçilerim. Ve aynı şekilde devam ediyoruz. Güzel modelimizi işlemeye. Bu arada güzel dileklerde bulunmak istiyorum. 2004 yılı hepimize sağlık, mutluluk, huzur, güzellikler getirsin İnşallah.
diliyorum. Vatanımızı, milletimize hayırlar getirsin inşallah. Bütün hastalıklar yok olsun, savaşlar dursun. Herkes mutlu, huzurlu yaşasın. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle sıra sonuna kadar aynı şekilde işledik modelimizi ve şöyle kenar trabzanlarımı işliyorum. Bakın bu şekilde kenar trabzanımı 3 tane ve 2 tane zincir çektim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane, 6, 7 tane zincir çektim ve bu şekilde içerisini Bakın. Şöyle tekrar bakın bu şekilde. Tekrar 7 tane 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim ve şöyle battım ve 10 tane sık iğne ile doldurdum ve bu şekilde şöyle bakın bu şekilde sonraki sırada bunları böyle tepesinden toparlayacağız. Tekrar 7 tane ve şöyle çevirip şöyle çevirdim ve tekrar bu şekilde bakın. Bu şekilde ve tekrar 3 tane zincir çektim ve buradaki trabzanımı işledim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane bir model. 2004'ün en güzel modeli. İddialı, şahane bir model. Yelek olur, şal olur, süveter olur. Her şey örebilirsiniz istediğiniz. Çok güzel bir model. Şöyle gördüğünüz gibi şahane, harika, harika bir model. Gösterişli, iddialı bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim, keyifle ördüm arkadaşlar. Hanımlar, değerli takipçilerim, bu modelden örmek isteyenler kolaylıkla benim videolarımı izleyerek örebilirler. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.